Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane eğleneceğimiz bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sıfır T L ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Cebimizde beş kuruş para yok. Şöyle göstereyim. Yok oğlu yok abi, bugün paramız yok. Arkadaşlar zaten enflasyon belli. Dışarı çıktığınızda selam verdiğinizde zaten yüz liralık iki yüz liralık oluyorsunuz. Bir yoğurt olmuş yetmiş T L ama bugün sıfır T L ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Eminönü'ndeyiz. Eminönü'nü zaten çok seviyorum. İnanılmaz bir kalabalık var. Kameraman bir kalabalığı gösterirsen çok sevinirim. Ee, kameraman buradayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer de olur da bu videoya otuz bin like gelirse bu tip videoların devamı gelir. Şimdi bakalım bir Eminönü çarşısına doğru gidelim. Ya umarım karnımızı doyuracak bir şeyler bulabiliriz. Var kafamda bir şeyler. Sizleri çok özledim. Uzun zamandan beri video gelmiyordu. Bundan sonra videolar takır takır gelmeye devam edecek. Hadi şöyle bir gidelim bakalım. Arkadaşlar şimdi şuradan Eminönü çarşısına doğru gireceğiz. İnanılmaz bir kalabalık var. Şurada bir leblebici gördüm. Ben leblebiye bayılıyorum. İstesem verir mi lan bir parça? Bir bakalım, bir deneyelim. Belki bir şansımız vardır. Gel abim leblebiye gel. Gel abim leblebi. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi tadımlık leblebi istesem senden rica etsem.
Tabii.
Olur değil mi abicim?
Olur.
Abi bugün sıfır T L ile bir gün geçirmeye çalışıyorum da. Tamam.
İnşallah geçirirsin bunlar.
İşte abi senin gibi abilerimiz olursa. Abi hakkını helal ediyorsun değil mi?
Estağfurullah.
Sıcak leblebici. Arkadaşlar abimizden leblebi aldık ama leblebi yanıyor yani. İkram edeyim abim. Birazcık buyur. Ben de bedavaya aldım abim, yanlış anlama. Vallahi biraz daha verebilirim. Nerelisin abi?
Of, Trabzon.
Yomra'yı çok seviyorum. Yomra'da çok zaman geçirdim abi. Kendine iyi bak. Leblebiyle birlikte gidelim abi. Kameraman sana vereyim lan. Oğlum ağzım yandı lan. Neyse güzel başladık da. Su içmem lazım bunu baksana. Al biraz da sen al. Al leblebi al. Tamam. Şimdi bizim bedava bir su bulmamız lazım. Güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Suyu nereden alırız bedava?
Çeşmeden.
Çeşme. Aa gel şurada su var, gel gel. Para harcamayı seven bir adamım ama sıfır T L ile gün nasıl geçecek onu da bilmiyorum. Bu arada da sizi çok özledim. Haberiniz olsun. Şöyle bir yürüyelim bakalım keke. Bir etkinlik daha buldum arkadaşlar. Yeniköy Camisi'nin oradayız. Muhtemelen abiler ekonomi tartışıyor. Gel bir yanlarına gidelim.
Böyle başta gitsin görsün. Olur mu ya? Ya
Bu ülkedeki yapılan yatırımları konuşuyorlar arkadaşlar. Abiler çok mutsuz. Çoğu da haklı zaten. Enflasyon durumu belli, olay belli. Yeniköy Camisi'nden birazcık bedavaya su içelim bence gel. Biz olaylara çok karışmayalım. Bak ben abin namazı çağırıyor herkese. Ekonomi bok gibi, cebimde bir T L bile para yok güzel kardeşim. Oh. Neyse suyumuzu da içtik. Leblebi zor gitti oğlum, öyle söyleyeyim ya. Şimdi bir çarşıya doğru girelim değil mi? Ağzım gözüm su içinde kaldı. Şimdi tarihi Eminönü'müzü biraz gezelim abi. Çarşıya doğru gidelim. Burada çok sevdiğim etkinlikler olabiliyor. Aa kuş besleyelim mi? Abiden rica edelim, besleyelim anasını satayım gel. Abi bizi kırar mı sence?
Bence kırmaz.
Ya da hiç param yok diyeyim.
Bence de para.
Gel bakalım. Bunlara baksana. Abi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin abiciğim.
Sağ olasın, hoş geldin.
Abi beş kuruş param yok ama şu kuşları da beslemek istiyorum açıkçası. Versen de beslesem mi?
Buyurun, ne demek?
Abi <laughs> Canını yerim.
Tezgah senin olsun.
İsim ne abim?
Fikri Barut.
Fikri Barut. Nerelisin abi?
Samsun.
Samsun. O Samsun'u da çok severim abi. O zaman bunu besliyorum. Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal olsun, helal olsun.
Eyvallah. Abi süper bir gün. Bildiğin süper bir gün yani. Gel besleyelim kuşlarımızı. Kanala abone olun. Bildirimleri açın kuşlar. Oğlum çok keyifli lan. Biz böyle kamerayı açtığımızda bizim paramız yok dediğimizde kimse hayır diyemiyor. Farkında mısın? Ha, salla kamerayı bir de. Evet. <laughs> Kanka çok eğleniyorum. Bu kuşlar benim kanala abone oldular değil mi? Abi Eminönü'nü bu yüzden seviyorum. Gerçekten kimse kimseyi kırmıyor. Ne yaptık? Leblebimizi yedik. Suyumuzu içtik. Kuşlarımızı besledik. Şuradan bir aradan girelim çarşıya, bir de tatlı yeme niyetim var ama bakalım nasıl olacak. Bekle. Gel. Kardeş al bunları sen at. Al bunları sen at. Tamam mı? Abim kendine iyi bak. Arkadaşa verdim, o sana kutuyu verir. Abiye kutuyu ver sonra, olur mu tekrar?
No, no.
Can you speak English?
Yes.
What's your name?
Joseph.
Where are you from?
Uh, Jordan.
Okay, see you. Türk değilmiş ki. <laughs> Konuşuyor mu? Gel gel seni nerelere götüreceğim. Ben eskiden buralarda, Eminönü bak şimdi şuraları görüyor musun şöyle? Buralar benim babamındı. Babam da iki tane zara vermiş buraya abi. Çarşının içine doğru girelim. Burada birazcık dış ses var, kusura bakmayın. En azından karnımızı ufaktan da olsa doyuracak bir şeyler bulalım. Şöyle devam edelim. Baksana abi şu güzelliğe bak. Pastırması var, sucuğu var. Buradan gidip isteyelim mi? Verirler mi? Abicim selamünaleyküm. Abi kolay gelsin. Beş kuruş param yok. Bugün parasız bir gün geçirmeye çalışıyorum der. <laughs> Abi peynirinden yiyeyim.
Peynirden ye, kaşardan ye, zeytinden ye, ne istiyorsan ye, sana bedava.
Eyvallah abi. Var mı abi zeytin falan?
Var dolu, içeri geç tadına bak. İstediğin gibi al ye.
Abim bir iki de zeytin alabilir miyim? Kusura bakmayın. Şöyle bir tane aldım abicim. Abicim teşekkür ediyorum. Abicim çok sağ olasın. Gayet de on numara lezzetli abi ürünleriniz. Sağ olsun. Abim de sen ye canım. Gel böyle gidelim. Hakkınızı helal edin abi. Peynirimiz var, zeytin elimde kaldı. Zeytini cebime koyayım. Çok aç kalırsam yutarım zeytini. Arkadaşlar buraya kadar da video izlediyseniz, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle birazcık gezelim çarşıya. on numara peynir var ha bu arada. Yürüyelim bakalım. Bir de bir şey söyleyeceğim sana bak. Acıktıkça da bunu yerim abi. Cebimde saklıyorum. Karnımızı harbiden nerede doyuracağız tam olarak? İyi şöyle birazcık çarşıyı gezelim. Ondan sonra karın doyuracak bir yere geçelim. Olur abi. sıfır T L'yle bir gün geçirmeye çalışıyorum da.
Hoş geldin.
Merhaba abicim, nasılsınız?
İki tane çay yap. Sağ ol. Siz nasılsınız?
Sağ olasın abi.
Çay yap abiye.
Ben de sana bunu vereyim abi.
Allah razı olsun. Şimdi yedim.
Neredesin abi?
Kastamonu.
Memleket neresi? Oh ne güzel, Elazığlıyım ben de.
Eyvallah.
Abi biraz ikram edeyim ama.
Ver az bir şey yiyeyim. Tamam. Allah razı olsun.
Ya abiler zeytinler verdiler, peynirler verdiler. Ne kadardan beri esnafsın abi burada?
on sene oldu.
on sene oldu. Ka- yaş kaç abi?
Ben senden de büyükmüşüm, canını yerim ya. Ne ben, ben alırım.
Bunu abiye versen.
Bedava olan her şeyi alırım güzel kardeşim. Dur ikisini birden içelim. Al sen de bu leblebiyi ye. Leblebiyle çay, tamam mı?
YouTube'dan mı paylaşacaksın abi?
Aynen, YouTube'da paylaşın.
Bunu iç, bunu. Bunu iç.
Umut Aksakallı. Abi ikisi de bende kaldı.
Bunu ye. Bunu iç.
Bunu mu bunu mu?
Bunu iç. Bunu arkadaşa vereceğiz.
Ha, bu senin olsun. Abi teşekkür ediyorum. Ben ufak ufak gidiyorum abi. Var mı isteğin? Var mı borcum? Diyeceğim param yok ki.
Acı biber. Acı biber.
Abi acıyı bana yedirme ya. Çok mu acı?
Çok güzel bir acım var.
Hadi ver biraz da yiyeyim abi ya. Yiyeyim mi?
Ye ye.
Abi bizi burada ağlatma ha.
Ağlamazsın ya.
Ağlatacaksın.
Bilerek yapıyorsun değil mi abi sen?
Böyle böyle yiyorum.
Adam böyle böyle
Vallahi de.
Abi sen Kastamonulusun, sen yersin, ben yiyemem.
yiyor ya. Bundan daha acısı var. Acı.
Suyum var, her şeyim var.
Abi titremeye başladım. Kameraman al. Abi ne yaptın abi?
Güzel değil mi?
Kaç Scoville abi bu?
Özel yaptırıyorum.
Kaç Scoville abi bu?
Adana'dan gelen. Ver.
Abi ne yaptın, gözünü seveyim sen bana ya.
Leblebi al.
<laughs> Allah razı olsun abi. Leblebi veriyor bana. Oh.
Ye ye leblebi ye.
Gelirseniz abime selam söyleyin. Abi ben gidiyorum, leblebi de sende kalsın.
Başım üstüne eyvallah. Leblebiye geçer, leblebiye.
Tamam. <laughs> Tamam abi, leblebi yiyorum. Gidelim gidelim abi buradan. Abi hayırlı ha, hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Allah kaza bela her şeyiniz sizin olsun abi, gittim. Yandım.
Gel beklerim.
Acı vermezsen gelirim.
Vermeyeceğim.
<laughs> Eyvallah. Arkadaşlar ağzımın yanması daha yeni geçti. Kenarda bir yerde duruyoruz ama o kadar güzel meyve çayı mı dedi buna? Ne çayı dedi?
Ne dediğini anlamadım.
Ben de tam anlamadım. Çok gürültü vardı ama inanılmaz bir çay. Beynim var ya yukarıdan doğru buraya doğru çıktı. Abi şuranın bir kalabalığına baksana Allah aşkına. Şöyle bir gezer miyiz ya meydanı, semtleri, sokakları? Ya zeytin peynir bir şeyler yiyorum da baba karnım benim guruldamaya başladı ha. Yani açım. Gerçek yemeği nereden bulabiliriz? Aslında birkaç tane yer biliyorum öğrencilere, ki hala öğrenciyim.
Tabii efendim.
Öğrencilere yemek veriyorlar da şey yapmak istemiyorum. Onların hakkına girmek istemiyorum, anladın mı? Hani ihtiyacı olan biri yesin. Hani bizim de bugün ihtiyacımız var da. Bedava etkinlik arıyorduk. Burada Türkiye İş Bankası'nın müzesi var. Siz de gelebilirsiniz. Ufaktan zaman geçirmek için bir müzeye gezelim, değil mi? Gezmeyelim mi yani? İçeride fazla görüntü alamayacağız arkadaşlar. Çünkü müzeye gelip yerinde görmeniz gerekiyor. Bir girelim, bir müzeye gezelim. Ondan sonrasında da bir şeyler yaparız. Buluruz bir şeyler. Like atmayı unutmayın. Hadi. Arkadaşlar şimdi bir abimizin yanına geldik. Şöyle alayım. Ne deniyor abim buna?
Bu lokum.
Lokum deniyor. Al sen de ya.
Ulan çarşıyı yediniz.
<laughs> Abi öyle deme ya. Abi isim ne?
Seytan.
Seytan abi. Tatlımızı da yedik. Acımızı da abi verdi. Yavaş yavaş buradan gidiyoruz. Abi teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Kardeşim kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Şöyle poşetimizi aldım. Hadi görüşürüz. Gel benimle. Abi bir de bana Çay verdi, gel böyle bak. Hediye, gördün mü? Acının üstüne tatlı çok iyi geldi bu arada. Geçecek yer yok ya. O damağıma vuran acı var ya, gitti. Oğlum bir sürü şey yedik ha. Karnım doymaya <laughs> başladı, ben sana söyleyeyim. Karnımızı zeytin peynirle doyurduk. Tatlımızı yedik. Çayımızı içtik. Bedava yapabileceğimiz başka ne vardı? Müze gezdik bedavaya. O müzeye mutlaka gidin arkadaşlar. Müze girişi orada ücretsiz. Şimdi ya otostopla ya da yürüyerek artık şansımıza ne çıkarsa bu Galata Köprüsü'nü geçeceğiz. Bir balıkçı abilere uğrarız. Bir yakalarız bilmiyorum ama şöyle yavaş yavaş bir gidelim. Otostop çeksek bizi alırlar mı lan? Almazlar değil mi? Abi baksana, para yok, cüzdan yok. Polis kimlik sorsa bittik anasını satayım. Neyse bakalım, ben normalde şurada balık tutuyorum. Abilerin muhabbetleri de çok güzel oluyor. Bir gidip bakalım balıkçılarda nasıl durumlar, enflasyon <laughs> nasıl, sezon nasıl? Like atmayı unutmayın arkadaşlar, devam edelim. Bedava yapabileceğimiz etkinliklerden bir tanesi de balık tutmak oldu. Köprüdeyiz. Abi sağ olsun bize oltasını verdi. Abim ismin neydi?
Bekir.
Bekir abi, oltanı alıyorum. Rastgele diyorum, senden fazla tutacağımı düşünüyorum.
Nasip.
<laughs> Tamam abi. Arkadaşlar bekliyoruz. Attık zaten oltamızı. Geldiğinde zaten tekliyor. Güzel bir etkinlik yani gün sonunda da. Abicim rastgele. Bekliyoruz abi balığımızı. Şöyle ucuna doğru bakacaksın şimdi. Sen bilmezsin Furkancığım balığın nasıl tutulup tutulmadığını. İnşallah bakar mısın? İnşallah bize de gelir abi. Vallahi titremesini bekliyorum. Sence gelir mi? Güzel bir etkinlik abi. Şöyle beş on balık tutsak bu arada bir şekilde kızartırız aman. Sen kaydı kapat. Balık gelince zaten vurur. Vallahi bunda var gibi bir şeyler. Şöyle çıkartıyorum. Ah, şöyle çekiyorum. Bak abi, bak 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 bak. Var bir şeyler ha ucunda. Bekir abim var mıdır diyorsun ucunda? Var mıdır abim şansımız? Eski balıkçılardan kim kaldı? Geliyor. Vallahi geldi Bekir abim. Şöyle alıyorum abim. Geldim. Şöyle yapayım. Vay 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 vay. Gördün mü abim? Demek ki bizim şansımaymış Bekir abi. Ben alayım istiyorsan alırım. Ah, balıklarımızı alalım abi. Aman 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 minnoşum, gel bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsun değil mi kardeşim? El balıkları bunlar. Hop şöyle attım buraya. Geldim abi. Şöyle abim. Aman aman bak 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 gidiyor. Küçükleri tabii ki abi. Aynen öyle. Şu, Bekir abi ben bunun için zarar vermeyeyim abi, sen alsana. Küçükleri de denize atıyoruz. Neyse balığımızı tuttuk bugün, keyifliyiz. Vay beni vay. Abim rastgele, bol şansların olsun Bekir abim.
Güle güle hayırlı işler.
Eyvallah sağ olasın. Şöyle çantamızı da alalım. Bak iki tane olta attık, birine geldi Bekir abi de sağ olsun. E, keyifli ama buradan otostopla çekemiyoruz. Beşiktaş'a kadar bir yürüyeceğiz herhalde. Servit kokuyor şu anda elim. Şu balıkların hatırını arkadaşlar, yedi yüz bin aboneye çok az kaldı. Like atın, abone olun, devam edelim. Şu karşıya geçelim Furkan. Oradan ne yapalım abi biliyor musun? Bir otostop çekelim, olmazsa da yürürüz bakalım. İnsanlık bitmiş. Eminönü'nden Dolmabahçe'ye kadar yürüdük bak. Bomboş geçiyorlar ya bak. Bu bir sürü adam bomboş geçiyor. Ya bir insan almaz mı kardeşim? Tamam paramız yok bugün. sıfır T L'miz var diye de böyle bir şey olabilir mi? Buradan Beşiktaş'a kadar da yürüyeceğiz. Karnım o kadar aç ki zil çalıyor. Kameraman sen açsın değil mi?
Yazık sana da ya. Sen de bugün sıfır T L'li bir hayat geçireceğim bu arada.
Evet.
Ya gel şöyle bir deneyelim, bir otostop bir bakalım, belki olur mu olmaz mı? Ver hadi çantayı ver bana, kıyamam sana. Ya belki bizi bir tanesi alır be abi. Şuradan şöyle Beşiktaş'a kadar bizi birisi götürse. Olmaz mı?
Olmaz gibi.
Ya gitsek bir restoranta falan rica etsek, karnımız doysa o da mı olmaz? Abi bilmiyorum ki ya. Şöyle bir otostop çekeyim. Abi al bizi be abi. Al kurban olduğum bizi be. Arabada koltuk yoktu bu arada. Sana ben bir hikayemi anlatayım mı?
Anlat abi.
Bir gün okula gidiyorum abi. Teyzem bana pazardan civciv almış, tamam mı? O civcivi dedim ki çocuklara götüreyim dedim. Sınıftakilerine hava atarım. Attım abi çantaya. Servise biniyorum o zamanlar tabii. Para var cebimde, şimdiki gibi sıfır T L yok. Attım abi civcivi çantaya, götürdüm okula. Tam böyle sınıf toplamda hava atacağım. Çantayı bir açtım. Civciv ne olmuş biliyor musun? Ölmüş. Ben bir civciv katiliyim. Aga be. Abi bir otostop be abi. Şöyle be abi. Şöyle bir otostop be abi. Lan bomboş gidiyorsunuz be. Taksiye el yapmıyorum. Durursa paramız yok. Neyse arkadaşlar, bizi kimsenin alacağı yok. Biz böyle Beşiktaş'a kadar yayan turizmle devam edelim bakalım. Bir şans be abi. Abla be, biz ileri. Abi. Ah be abim be. Alıyor gibiydi de alamadı gibi. Karnım çok aç Furkan.
Benim de abi.
Yani yedik lokmaları, yedik acıyı. Balıkları nasıl tuttum ama? Balık işi benden sorulur abi. Neyse ya yürüyelim, bir yaklaşık bir yarım saat daha yürüyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz siz ne yapacağınızı. Ha bu arada arkadaşlar Instagram aktif kullanmaya başladım. Şuraya bak, bandı koyuyorum. Takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. <laughs> Kaçıyormuşum. Şimdi Eminönü'nden tutup T Dikili Taş'a kadar geldik. Burada Bay Köfte var. Ferdi abimizin yeri. Arkadaşımın babası olduğu için rica edersem bana bir köfte ekmek yapar diye düşünüyorum ama bir gidip bir bakalım, bir söyleyelim, gel bakalım. Ferdi abi kolay gelsin.
Kardeşim hoş geldin.
Ne haber abi?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, yine videodayız. Çok da güzel kokuyor, mis gibi.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Arkadaşlar buraya gelirsiniz zaten. <laughs> Instagram'dan da takip edin abimizi. Ferdi abi.
Evet abicim.
Abi bize bir yarım yapsan yeterli abi. Karnımızı doyuralım. Ama param yok yani, haberin olsun.
Kardeşim bizim burada aç gelen aç gitmez.
Allah abicim.
Parası olsun ya da olmasın.
Değil mi? Sen oğlandan alırsın abi parasını diye düşünüyorum. Yardım edebileceğim bir şey var mı abim?
Çok teşekkür ediyorum abicim benim.
Tamam abi, ben oturuyorum şöyle o zaman. Bekliyorum. Oturalım şöyle. Abi ne gündü be. Değil mi? Bacaklarıma kara sular indi biliyor musun? Gel otur gel hadi gel, kıyamam sana. Sonra şey demesinler, kameramanı ayakta tutuyorlar. Kameramana yemek vermiyorlar. Vardır ya öyle. Neyse karnımızı doyuracağız yine gün sonunda. Ne yol yaptık be. Neler yedik değil mi? Neler yaptık. Eminönü'nün çok kalabalık değil miydi? Keyifliydi. Neyse arkadaşlar bir köftemiz gelsin yiyelim. Ondan sonra da duruma göre bakarız. Başka ne yapılır la sıfır T L ile?
Bir parka gidelim, kaydıraklar falan kayarız belki.
Aa, belki salıncakta parkta oynay. Aa, park bedava lan, doğru söylüyorsun. Parka gidelim. Neyse abi köftemiz gelsin. Yiyelim, yerken de konuşuruz zaten.
Arkadaşlar köftemiz geldi. Şöyle köfteyi göstereyim. Bak inanılmaz. Abim bunun içinde ne var? Tam olarak köfte harcı şu arkadaş.
Sebzeli mıhlama.
Sebzeli mıhlama. Çok güzel gözüküyor abi. Enfes kokuyor. Ellerine sağlık. Şimdi arkadaşlar bedava yiyeceğim için de çok gurur duyarak bir reklam yapıyorum. Bağıra bağıra söylüyorum ki benden para <laughs> almasın diye arkadaşlar tadına bakıyorum. Kameraman sana da yapmış bir şeyler ha. Ulan hadi yine yolundasın. <laughs> Bakıyorum abi tadına. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum oha. Sana bir şey diyeyim mi? İnanılmaz bak arkadaşlar, like attıkça tadını siz de alıyorsunuz. <laughs> Videoya bol bol like atabilirsiniz. Oğlum çok güzel lan. Şimdi o kadar açım ki birazcık hayvan gibi gözükebilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir ısırık daha alayım. on numara. Ya Nusret şunu yerse ağlar, der ki ben niye bu işe girmedim. <laughs> Çok şükür be, bugün de karnımız doydu. Bol bol gezdik. Eminönü, Beşiktaş. <laughs> Gez gez bitiremedik. Arkadaşlar bu tip videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın ve de varsa fikirleriniz yorum olarak da yazın arkadaşlar. Ne tip videolar istiyorsunuz bende. Bundan sonra bol bol sokakta olacağız. Sokakta çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Her bir cümlemde bir ısırık alayım değil mi? Oğlum sen yiyemiyorsun ya, kıyamam sana. Al bir yandan da ye.
Yerim yerim.
Aa, hı?
Sonra yerim abi. Yerim yerim.
Sonra yiyemezsin oğlum, ben bunu da yerim, haberin olsun sonra.
Ye ye.
on numara olmuş vallahi ya. O zaman bir müsaadenizle arkadaşlar ben bunu yiyeyim. Bittikten sonra geliyorum, bekleyin. Karnımızı doyurduk. Belediyemizin de teşekkür ediyoruz. Bize verdiği yetkiye dayanarak güzel bir spor salonundayım. Bak aylık spor salonları kaç para oldu biliyor musun? beş yüz altı yüz T L. Ama bak bunlar bedava. Şimdi ben buradan başlayabilirim. Sırf bedava diye buradayım ha, yanlış anlaşılmasın. Buna nasıl biniyorum ki? Böyle mesela bakın, yediğim köfteleri, <laughs> yediğim lokumları, yediğim leblebileri. Ulan leblebi adamla unuttuk biliyorsun değil mi? Unutmadık da verdik anasını satayım. Helal hoş olsun. Bize de bedavaya gelmişti. Şöyle ufakça sporumu yapayım. Spor çok önemlidir arkadaşlar. Yapmanız gereken yegane unsurlardan bir tanesidir, durmuyor. Ee, şey durmuyor bu Furkan. <laughs> Hep şeyi merak etmişimdir ya. Şunun ne işe yaradığını merak etmişimdir. Arkadaşlar gerçekten bu bunun ne olduğunu bilen var mı? Gerçekten yorumlara yazabilirim abi bak.
Direksiyon kabiliyeti.
Direksiyon kabiliyetinizi burada geliştirebiliyorsunuz. Bak ehliyet sınavından önce insanlar buraya geliyor biliyorsun değil mi? Tek direksiyon değil abi, çift direksiyon. Harbi ne işe yarıyor bu?
Kol kası falan.
Lan bunun neresi kas yapacak Furkan, saçmalama Allah aşkına. Ha bu bacak çalıştırıyor. Benim de ihtiyacım var. Şu göbeğime baksana. E bu da güzel. Bedavaya yapılacak en güzel aktivitelerden bir tanesinde. Bak. Şşt. Kıracağım. <laughs> Başka ne var? Şu var abi, mesela bisikletimiz var. Binelim abim bisikletimize. E güzel. E bu boşa dönüyor Furkan. Bu hiçbir işe yaramıyor. Şöyle yavaşça sporumuzu yapalım. Güzel videolar için sağlıklı yaşayalım. Bak bunu böyle ayakta da sürebilirsin. Bunu da çok iyi profesyoneller sürer ha. Şu şekilde de hızlanabiliyorum. Şurada ne yazıyor lan bir dakika? bir milyon abonenin altındaki YouTuber'lar binemez yazıyor burada. Ben binemem. Aga be. Yine üzüldük. Şu ne abi? Bakalım. Bu da bacak açma germe mi? Bak.
Emek ister, gördün mü kardeşim? İster elle ister ayakla. Yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Oğlum bacaklarım çok ağrıyor Furkan. Kilo aldığımın farkındayım arkadaşlar. Zayıflayacağım, söz veriyorum. Bundan sonraki video ne olsun? Yorumlarda en çok like alanın videosunu çekiyorum abi. Köfte çok güzeldi be. Bir daha gitsek bedava verir mi bize? Çok yürüdüm be abi bu. Neyse buradan ne yapalım? Eminönü'nde gezdik. Sporumuzu yaptık. Tatlımızı yedik. Çaylarımızı içtik. Geldik buraya Beşiktaş'ta köftemizi yedik. E başkan sporumuzu da yaptık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. sıfır T L ile yapabileceğimiz en güzel etkinlikleri yapmaya çalıştık. İyi ya da kötü, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarda buluşalım. Bütün yorumları kalpliyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Kamera çık. <laughs>